Merhaba arkadaşlar. Yine bir ödev vlog videosuyla karşınızdayız. <clears throat> Arkadaşlar, size bir şey söyleyeceğim. Öncelikle size bir sürprizim var. Sürpriz bir video. Bu video kitap anlatı videosu sananlar şey yapacak. <clears throat> Yanılmış olur yani. Arkadaşlar, sizce bu sürpriz video ne videosudur? Size söylüyorum. Şimdi söylemiyorum yani sürprizimi. Sürpriz ya bu sonuçta. Neyse. 2 gündür video atmıyordum. Aslında atacaktım ama bir şey engelledi. Bakın arkadaşlar. Salı ve çarşamba günlük ödevim 6. fasikülü bitirmekti. <clears throat> İlk gönderdiğim video daha YouTube'da yüklenmediği için yani ikinciyi de çekemedim. Neyse. Şimdi diyor ki aşağıdaki açıları açı ölçerle ölçünüz. Ölçüm sonucunu ve açı çeşidini örnekteki gibi yazınız. Tamam. Hemen şuradan açı ölçerimi yani iletkimi alıyorum. Açı ölçerimiz bu. Şimdi noktayı üzerine koydum, baktım. İlki 135 derece. 135. Yani geniş açı. Burada zaten her türlü belli, 90 derece. Yani dik açı. Bu kaç derece bir bakalım. 35 derece. Dur, 35 olamaz bu kadar. Dur. 30 derece, 30. Yani dar açı. Şimdi bakalım. Bu da 135 derece. Yani geniş açı. Dur şöyle bir Bu 180 derece. Zaten doğru bir açı ya. Yani şöyle çizgi gibi. Bunun gibi. İşte bu 180 derece yani doğru açı. Bu da zaten her türlü 90 derecelik bir açı. Yani dik açı. Şimdi şöyle bir çeviriyorum. 40 derece.
Ezan okunuyor arkadaşlar. Ben bunu hızlı çekimde yapsam iyi olacak. Arkadaşlar ezan bitti. Şimdi <clears throat> ilk sayfayı yaptım. İkinci ve üçüncü sayfayı da yaptım. Ezan okunduğu için. Geriye sadece son şey kaldı. Diyor ki aşağıdaki saatlerde akrep veya kovan arasında oluşan açıların çeşitlerini yazınız. Size şöyle bir gösteriyorum. Bunun derecesi bilmiyorum ama dar açı olduğu kesin. Sonra zaten ölçüp biçeceğiz. Bu kesinlikle doğru açı. Bu geniş açı diye gibi duruyor arkadaşlar. Eğer 12 ile 3 arasında bir yeri gösterseydi o zaman dar açı olurdu. Bu da dar açı. Bakın. Şimdi bu çok geniş bir açı. Çok çok fazla fark var. Bu yüzden bu geniş açı. Bu da aynı şekilde. Bu doğru açı. Çünkü şöyle duruyor. Bu dik açı. Şimdi yazıyoruz. Önce darlar. Bu dar açı. Şu da. Şimdi geniş açılar. Saat tam 4. Saat 3'e, saat tam 3'e 10 dakika var. Ha, şu yani arkadaşlar. Bu da geniş. Söyledim ya. Şu da genişti. Şimdi dik. Sadece şu saat 6'ya 15 dakika çeyrek kala olan. Geriye kalanlarsa doğru açıdır.
Evet, bugünlük ödevimiz de bu kadardı. Eğer şu sürpriz videoyu çekmemi istiyorsan önce abone ol, sonra videoyu beğen, daha sonra yoruma sürpriz videoyu çek Emir yaz. Tamam mı arkadaşlar? Eğer bunların hepsini yaparsanız sürpriz videoyu çekerim. Ve isterseniz yorumlara bunun tahminin, yani sürpriz videonun ne olduğunu ne olduğuyla ilgili tahminlerde bulunun. Yarın ödev vlog videosu çekeceğim. Hafta sonu bu sürpriz video. Hadi bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.